Herkese merhabalar. Robokit Arduino videolarımıza e, farklı bir motor sürücü inceleyerek devam ediyoruz. M X bin beş yüz sekiz D C motor sürücü. Basit bir D C motor sürücü arkadaşlar. E, kendiniz motor uçlarına P W M sinyal vererek hız ayarı yapabiliyorsunuz. Onun dışında L iki yüz doksan sekizde olduğu gibi hız ayar ucu bulunmuyor arkadaşlar. Sadece üzerinde D C voltaj girişi var. Ayrıca dört tane D C kontrol pinimiz var. dört tane de motor için pin çıkışımız var. Yani bu dört pinle iki tane motoru aynı anda sürebiliyorsunuz. Ya da dört uçlu bir step motoru sürebiliyorsunuz. Bir tane step motor ya da aynı anda iki D C motor sürebiliyorsunuz. In bir, in iki, in üç, in dört bu gördüğümüz pinler giriş pinleri arkadaşlar. Buradan motorların yön kontrolünü yapabiliyoruz. Motoru durdurup çalıştırabiliyoruz. İstediğimiz yöne döndürebiliyoruz. Örneğin in bir ve in ikiye sıfır sıfır bilgisi verirsek motorumuz hareket etmiyor. Motor e, A yazan şu iki pine arkadaşlar e, sıfır bilgisi gidiyor ve motorumuz dönmüyor. E, in bire bir, in ikiye sıfır bilgisi verirsek e, örneğin motorumuz saat yönünde dönüyorsa tam tersini verdiğimiz zaman, yani in ikiye bir, in bire sıfır bilgisi verdiğimizde ise motorumuz bu sefer saat yönünün tersinde dönüyor arkadaşlar. Aynısı in üç, in dört ve motor B için de geçerli arkadaşlar. Yani in bir, in iki ile motor A çıkışına, in üç, in dört ile de motor B çıkışını kontrol edebiliyoruz. Bir de dediğim gibi motorumuzu döndürmek istediğimiz voltajı girebileceğimiz artı eksi uçlarımız var. iki voltla on volt arasında besleme yapabiliyoruz. bir amper civarında da bir çıkış alabiliyoruz. iki amperden bahsediyor internette, ancak bu anlık değerler arkadaşlar. Sürekli bu seviyede akım çekerseniz motor sürücünüz zarar görecektir. Şimdi bağlantıya geçelim. Sonra hep beraber kodları yazalım. Nasıl çalıştığını görmeye çalışalım. Şimdi burada eksi ve artı uçlarımız var. Bunlar bizim tahmin edeceğiniz gibi besleme uçlarımız. Eksi ucu alıyorum ben. Burada e, breadboard güç kaynağı kullandım bir tane. beş volta aldım pini de. Bunu götürüp breadboard'un beş volt ucunun eksisine bağlıyorum arkadaşlar. Şöyle bir de kırmızı kablo alalım ki besleme uçlarımız belli olsun. Hemen yanındaki artı uç benim beslememin artı ucu arkadaşlar. Bunu da götürüp yine breadboard'umda kırmızı çizginin olduğu, yani beş voltun canlı ucunun artı ucunun olduğu yere takıyorum. Güzel. Şimdi e, in bağlantılarımızı yapalım. Arduino'muzun e, üç ve dört numaralı pinlerini kullanabiliriz bunun için. üç numaralı pine ve dört numaralı pine jumper kablolar bağladım. üç numaraya götürüp, yani mor kabloyu götürüp in bire bağlıyorum arkadaşlar. Beyaz kablo yani dördü de götürüp in ikiye bağlıyorum. Güzel. Bir de yapmam gereken şey arkadaşlar, motor A'yı kullanacağız burada. Çünkü in bir ve in ikiye bağladık biz giriş e, pinlerini. Motorumuzu da götürüp motor A'ya bağlıyoruz. Eğer in üç ve in dördü kullansaydık motorumuzun pinlerini götürüp motor B'ye bağlamamız gerekiyordu. Yapmamız gereken son işlem ise arkadaşlar, şimdi biz burada e, Arduino'muzu U S B'den besleyeceğiz. Motorumuzu ise bu breadboard güç kaynağından besleyeceğiz. Bu iki farklı güç kaynağının eksilerini birleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buradaki eksiyle Arduino üzerindeki G N D pinlerinden herhangi bir tanesini birleştiriyoruz. Böylece bağlantımızı tamamlamış olduk. Eğer bir motor daha kullanmak isteseydik in üç ve in dört pinlerini kullanıp motorumuzu da götürüp motor B'ye bağlamamız gerekiyordu. Bağlantı işlemleri bu kadar. Şimdi gelin hep birlikte kodları yazmaya çalışalım. Videomuzun ilk bölümünde hep birlikte motor sürücümüzün board üzerinden Arduino'ya bağlantılarını gerçekleştirmiştik. Şimdi hep birlikte kodlarımızı yazmaya çalışalım. Her zamanki gibi bu açıklama satırlarını temizliyoruz. Şimdi bizim dört tane pinimiz vardı arkadaşlar. Bunlardan iki tanesi motora gidiyordu, iki tanesi ise Arduino'ya gidiyordu. Bu Arduino'dan gelen e, pinleri bizim giriş pini olarak atamamız gerekiyor. Motor in bir olarak bir değişken tanımlayacağım. Tabii önce bunun tipini belirtmemiz gerekiyor. Kaç nolu pine takmıştık biz bunu arkadaşlar? üç nolu pine. Aynı şekilde motor in ikiyi ise dört nolu pine bağlamıştık. Bunları void setup bölümünde çıkış olarak atacağız arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk bunu? Pin mode Motor in bir virgül output diyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde burayı kopyalayıp bir alta yapıştırıp motor in ikiyi de output olarak atayabiliriz. Böylece üç ve dört numara, yani motor çıkış, motor sürücümüze sinyal olarak vereceğimiz Arduino çıkışlarımızı çıkış olarak atadık pin mode komutları sayesinde. Güzel. Şimdi çalışma alanına gelelim. Ee, şöyle bir şey yapalım. Motorumuz e, iki saniye boyunca bir yöne dönsün. Daha sonra bir beş yüz milisaniye durduralım. iki saniyede ters yönde dönsün. beş yüz milisaniye durduktan sonra tekrar aynı işlemleri gerçekleştirsin. Böyle bir çalışma yapalım. Biz dijital bilgiyi nasıl yazdırıyorduk arkadaşlar? Digital write komutuyla. Digital write, dijital bilgi yazdırıyorum. M in bir virgül bir. Buraya bir bilgisi verdiğime göre motoru döndürmek için hangi yönde döneceğini bilmiyorum şu anda. Motor in ikiyi sıfır yapmam gerekiyor. Böylece bir potansiyel fark oluşturup motoru bir yönde döndürmüş oluyorum. Kaç saniye dönmesini istemiştik motorumuzun? iki saniye. O yüzden buraya iki bin diyorum. Yani iki bin milisaniye. Güzel. Şu an motorumuz bir yönde dönüyor. Güzel. Daha sonra motorumuzu durduralım. Şu alanı komple yine kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz. M in bir, yani motor girişi biri de sıfır yapalım ki motorumuz dursun. Bu şekilde ne kadar beklemesini istedik? Yarım saniye arkadaşlar. Güzel. Tekrar şuraya kullanıyorum. Bu sefer motoru yarım saniye durduktan sonra ters yönde döndürmek istiyordum. İn bir girişini sıfır yapıp in iki girişini bir yaparsak bir önceki durumun tersi yönde hareket edecektir. Bu şekilde iki saniye çalıştıktan sonra motorumun yine beş yüz milisaniye durmasını istiyorum. Ve bunu nasıl yapıyorum? Potansiyel farkı ortadan kaldırarak ikisine de sıfır bilgisi verdiğim zaman motorumu durdurmuş oluyorum. Şöyle açıklama satırları ekleyelim buralara. Motorumuz bir yönde iki saniye boyunca dönecek diyelim arkadaşlar. Şurayı kopyalıyorum. Getirip şuraya yapıştırıyorum. Motorumuz İlk durumun tersi yönde iki saniye boyunca dönecek diyoruz. Güzel. Şurada ne oluyordu arkadaşlar? Motorumuz yarım saniye duruyor. Aynı şekilde burada da motorumuz yarım saniye boyunca duruyor. Şimdi şunu bir check edelim, bir kontrol edelim arkadaşlar. Kontrol butonuna basıyoruz. Bize nereye kaydetmek istediğimizi soruyor. Şöyle diyelim. E, Robokit Arduino uygulamalarda bir klasörümüz vardı. Biz bütün uygulamalarımızı buraya kaydediyorduk. M X bin beş yüz sekiz uygulama diyelim biz buna. Kaydet diyelim. Bakalım herhangi bir hata alacak mıyız? Derleme tamamlandı diyor. Şimdi götürüp U S B kablomu önce bilgisayara, daha sonra da Arduino'ma takıyorum. Araçlardan kartımı Arduino Uno, portum ise COM üç olarak seçili. Her zaman dediğimiz gibi eğer orijinal Arduino kullanmıyorsanız bu COM'un COM üçün yanında veya COM beş, artık COM kaça atanmışsa Arduino Uno yazmayacaktır. Eğer klon bir Arduino kullanıyorsanız yapmanız gereken şey denetim masasında aygıt yöneticisine girip bağlantı noktalarında C H üç yüz kırk, Ceyhan Hatay üç yüz kırk nolu motor sürücünün, yani klon sürücü, klon motor sürücünüzün, klon Arduino'nuza ait motor sürücünüzün kaç nolu pine atandığını görebilirsiniz. C H üç yüz kırk yanında COM kaç yazıyorsa gelip buradan ilgili COM'u seçebilirsiniz ve en son bağlanan aygıt olduğu için de bakmadan buradaki en son COM'u da seçebilirsiniz. Çok büyük ihtimalle oraya atanmıştır. Şimdi burada gerekli kontrolleri yaptıktan sonra zaten derlemeyi de yapmıştım. Herhangi bir hata yoktu. Yükleme işlemini gerçekleştirelim. Yükleme tamamlandı. Şimdi gelin hep birlikte programımızın kurduğumuz devrede nasıl çalışacağını görelim. Videomuzun önceki bölümlerinde devremizi kurmuştuk ve daha sonra da hep birlikte kodlarımızı yazmıştık arkadaşlar Arduino I D E üzerinde. Şimdi kurduğumuz devre için yazdığımız programın nasıl çalıştığını görmeye çalışacağız. iki saniye bir yönde, iki saniye ise e, ilk döndüğü yönün tersi yönde çalışmasını istemiştik D C motorun. E, şimdi e, Arduino şu anda kontrol bitlerini yolluyor. Motorun nereye dönmesi gerektiğini söylüyor. Ancak biz motor sürücümüze enerji vermediğimiz için, şu an bu anahtarı aktif etmediğim için motorum dönemiyor. Sadece kontrol bitleri geliyor. Beslemeyi verdiğim zaman Bakın şuradaki beyaz milden motorun iki saniye dönüp durup iki saniye tersi yönde, ilk durumun tersi yönde dönüp tekrar yarım saniye durduğunu görebiliyorum. Dönüyor, duruyor. Az öncekinin tersi yönde dönüyor, duruyor. Az öncekinin tersi yönde dönüyor, duruyor. Az öncekinin tersi yönde dönüyor. Şimdi bu devremizi joystickle ya da butonlarla ya da sensörlerle renklendirebiliriz. Bu motor sürücüyü de e, projelerimizde kullanabiliriz. Bu çalışma sonrasında bakıyorum motor sürücümde herhangi bir ısınma var mı diye. Herhangi bir ısınma yok arkadaşlar. Dediğim gibi e, internette iki iki buçuk amperlik değerlerden bahsediliyor. Ancak bunlar anlık olarak çekebileceğimiz akımlar. Sürekli olarak bu akımları çektirirsek motor sürücümüz zarar görecektir. Gördüğünüz gibi üzerinde L iki yüz doksan sekizde veya farklı motor sürücülerde olduğu gibi herhangi bir soğutucu bulunmuyor. Normal havayla soğuması gerekiyor. Bir de kapalı ortama koyarsanız motor sürücüyü bu çekeceğiniz akım değerleri daha da düşecektir. Çünkü motor sürücünüz soğuyamayacağı için çabuk bozulacaktır. Videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, takipte kalın.